Arkadaşlar hoş geldiniz. Daha doğrusu ben hoş geldim. İçeride <laughs> herhalde pek fazla kimse yok. İlk selamı bize kim iletmiş? Money Talker selam diyor Money Talker. Benden de sana selamlar olsun. Güzel insan. Sana da güzel insan Mahmut Recep Sarı. Esma selam. Hatta Kadir, Ahmet Süslü selam. Çağdaş, Ahmet Altındaş selam. Asaf, Viyana yolcusu kalmasın, saatler olsun. <laughs> Sana da selamlar. Ali Sevim selamlar. Evet, Beleram, Şükrü Toptaş, Mustafa Bey Facebook'tan, Ömer Bey Facebook'tan herkese selamlar. Asaf'ın da dediği gibi Viyana yolculuğumuzda çarşamba günü. Muratçığım selamlar Bükreş'e. Saatler olsun. Evet, kanalın alıcılarıyla oynamayın. Tıraş oldum. Doğrudur. Bir arıza yok YouTube yayınımızda. Teşekkürler Fatma Yıldırım. Günümüz iyi geçti. Yoğun ve güzel geçti. Koşturmaca şeklinde geçti. Dilek Çabalar selamlar. Saatler olsun. Yeni saçın yakışmış Berat Sönmez. Arkadaşlar ben şeye çok üzüldüm ya. Bu 4-0'lık maçtan sonra Fernando Hoca'nın utanıyorum bu işte tabii ki oyundan sonuçtan diye. Taraftar çok güzel şeyler yazmış ya. Yani sen utanma hocam. Yani senden önce utanması gereken çok insan var diye. Evet hocam sen utanma. Ama bu kadroya sahiplenmen, bu oyunculara sahiplenmen, sorunları ön planda tutmak yerine bütün sorumluluğu kendine alman, kendi üzerine alman, bir paratoner görevi yapman gerçekten ama gerçekten taraftarı çok mutlu etti. Kadro tercihin sonra konuşulur, onlar önemli değil. Biliyoruz ki ne sıkıntıların içerisindesin. Biliyoruz ki kaç tane hocasını kaybetmiş. Bir takımı yönetmek çok kolay değil. İşin çok zor. Allah yardımcın olsun Santos Hoca ve bu taraftar inan sen doğru işler yaptıkça arkanda olacak. Seni sahiplendi mi seni asla kurtların önüne bırakmaz. Kurtlar demeyelim. Kurtlar aslında çok kadim hayvanlardır yani. Çakalların önüne bırakmaz diyelim. En güzeli.
O yüzden hocanın bu şeyi çok hoşuma gitti. Bu yaklaşımı. Bunlar takım içerisine de olumlu yansır. Bugün gündüz yayınında önemli birileri görüştüm. Öyle bir yayın yaptım. Dedim ki arkadaşlar transferde acele edilmemesi nedeni kötü oyuncu almamak için. Bakın eğer gerçekten kötü oyuncular alınacaksa hiçbir oyuncuyu almayız. Beşiktaş'ın gençlerinden birilerini orada oynatırız. Daha iyi görüşü ciddi derecede hakim. Bakın ciddi derecede hakim. Örneğin bak evet Murat. Hocam artık sıradan oyuncu yerine hazır yıldız oyuncu alınması lazım. Taraftar çok yoruldu. Yani Dele Alli işte kazanalım, yok işte Rebic'i rehabilite edelim falan. İnsanlar bunları, yani Beşiktaş taraftarı kulübün kliniğe çevrilmesine karşı. Oyuncu kliniğine çevrilmesi karşı. Beleran kötü oyuncu mu gelsin? Kötü oyuncu gelsin ister misin? Paranı ver, kötü oyuncu, sıkıntılı oyuncu, riskli oyuncu. Bunu kim ister Beleran? William Carvalho doğru. Jorginho ismi de önerildi. Fakat basında çıkan isimlerin çoğu önerilen isimler. Sevgili Beleran, iyi takım kurmak istiyorsan paraya kıyacaksın. Ama şu an ben size söyleyeyim, kıyılacak para yok ortada. Çünkü bu yönetim çok sıkıntılı bir döneme denk geldi maddi anlamda. Bu geçiş döneminde bunu çözmeye çalışıyorlar. Çözmek için çalışmaları var. Yönetici konusunda, yani yönetim katında, üretim kat anlamında da, oyuncu satışından da, bakın oyuncu satışında da. O yüzden planları çok doğru atıyorlar. Yunus Emre Uçar paraları yoksa gelmeselerdi Serdar abi. Vallahi Yunus Emre paraları ben paranın paralı yöneticilerin çözüm olduğunu, paranın sadece tek başına çözüm olduğu konusunda farklı düşünüyorum. Eğer zaten yapamazlarsa da <laughs> arkadaşlar 2025 seçimi çok daha farklı olur. Evet. Onana, Umut Meraş, Dele Alli, abi şu toplam harcadığımız para işte bir yönetimin önceki hataları. Yani 3 tane Tadic benzeri oyuncu alınırdı. Burada ciddi hatalar yapıldı. Fakat Jorginho ismi önerildi arkadaşlar. Şu an piyasadaki isimlerin çoğu önerilmiş isimler. Ben önerilmemiş Beşiktaş kulübünün bulduğu, kendi bulduğu isimleri Bakın kendi bulduğu isimleri merak ediyorum. Onana gol mü atmış Beytullah Cerit? O yanlış Onana olmasın. Evet. Semih arkadaşlar, Semih şu an satış kıvamında değil. Satış, bakın geçen sene 3 tane Emirhan, Serdar Saatçı ve Rıdvan önemli gelir değil mi? Nerede bu paralar? Nerede arkadaşlar? Yani insanlar ona da üzülüyor. Tabii onlar taksitli şeyler ama o yüzden Beşiktaş'ın devre arasında olmasa da sezon sonu böyle 1-2 oyuncu satışı yapıp transferler yapması gerek. Erdoğan Eker diyor ki Serdar Sarıdağ transfer olacak mı olmayacak mı? <laughs> Ya Erdoğan hocam, transfer olmama ihtimali var mı sence? Günay Drak, çok teşekkür ediyorum. Yayını beğenirseniz kanalıma katkı vermiş olursunuz. Bakın yayını beğenirseniz kanala katkı vermiş olursunuz. Benim için önemli. Çok teşekkür ediyorum. Murat Alpatlı bak. Şimdi diyor ya hani parası yoksa niye geldiler diye. Bir de limit olayı var. Sevgili Murat Alpatlı. TFF limitine takılmadan bu işler nasıl düzelir? Mehmet Cihat Atay teşekkür ediyorum. Uçak bileti merkezi sakalları kesmeyin. Yok abi. Sakal yeter ya. Vallahi biraz cilt nefes alsın ya. Her taraf ya spor yazarının üniforması oldu abi sakal. Yeter ya. Sürekli sakal sakal. Nereye kadar? Aboubakar, evet herkesin sorduğu soru limit bir tek bize mi işliyor diye. %100 haklısınız. Biraz da Mustafa Hekimoğlu'ndan bahsedin diyor Suzan Karaca. Vallahi doğru. Bu gençler önemli. Bu gençlere yer açmak lazım. Vallahi Reşat Anca çok farklı isimler de olabilir. Ya isimler 3-5 mutlaka çıkar. Teşekkürler. Saatler olsun diyen herkese, sıhhatler olsun diyen herkese çok teşekkür ediyorum. Limit olayı var. Yani bir de bakın kulüp transfer konusunda çok sessiz ve sakin.
Hemşerim Benzema olabilir mi? Yahu Mehmet Cihat hocam ya. Biz yani parasal sıkıntılardan da bahsediyoruz. O yüzden Benzema olmaz. Evet. Aboubakar'ın kalma durumu var İhsan Uçar. İdris hocam selamlar. Evet arkadaşlar. Yayına beğeni atalım. Teşekkürler Serdar Hocam. Jorginho ismini önerdiler. Hele bir bakalım dediler. Ama ben ne zaman Beşiktaş hele bir bakalım dese başka bir isim çıkıyor ortaya. Bakın başka bir isim çıkıyor. Emre Hocam bende bir şeyler her zaman var. <laughs> Murat Alpatlı, ben sana şunu söyleyeyim. Bu yönetim bundan sonra diğer kulüpler nasıl gerçek beyan gösteriyor mu göstermiyor mu bunların üzerinde durmak zorunda. Çünkü eğer buna artık devlet el atmazsa bu işlere, Türk futbolundaki adaletsizlik gittikçe zirve yaparsa arkadaşlar yakında Türkiye Ligi gibi bir lig kalmayacak. Yani bitecek. Kalmayacak arkadaşlar. Göreceksiniz. Berat Sönmez Amartey gidecek mi abi? Yüksel Kızıltaş nereden bağlanıyorsunuz? Hangi ülkedesiniz? Amartey ya fırsat bulurlarsa gönderirler bence. Yani iyi bir teklif olursa satabilirler belki de. Bazı YouTube kanalları yönetimi aşırı eleştiriyor. Ben bu eleştirinin aşırıya kaçtığını düşünüyorum. Arkadaşlar, burası kulüplerin siyaseti olan bir kanal değil. Bak onu söyleyeyim. O yüzden bazıları ne diyor falan bilmiyorum. Burası ne Hasan Aratçı, ne Adalıcıydı, ne Yıldırımcıydı, ne işte efendim Fikretçiydi, ne oycuydu, ne bucuydu. Burada herkesin görüşlerini ekrana getirdik. İki baba stoper diyor Harun Körkuyu. Kambur üstü 6. Üst düzey 8. Yırtıcı 10. Çiğ etle beslenen hayvan forvet. Çok bir şey istedik. Bence <laughs> elbette. Bunların Harun, bunların zaten sezon öncesi planlamada olması lazımdı.
Bak sezon öncesi planında olması lazımdı. Normalde bir devre arası transferinde bu kadar mevki konuşulur mu değil mi Harun? Ama öyle bir dönem geçmiş ki, öyle bir sıkıntı olmuş ki sevgili Harun. Vay anam vay. O yüzden devre arası transfer döneminde bu kadar ismin yazılıp çizilmesi gayet normal. Abi isim vermeden böyle bayağı izlenen birisi kanalı daha 90 günlük gelmiş bir yönetimi yerden yere vuruyorlar. Vallahi hocam ben işte onlara o işi anlayamıyorum. Kim olduğunu bilmiyorum bak. Çok net söyleyeyim. Türkiye'deki en büyük sıkıntı maç sonuçları üzerinden her şeyi. Yani Fernando Hoca'ya salladılar ya. Biz nereye gidiyoruz abi? Biz nereye gidiyoruz ya? Biz nereye gidiyoruz? Yani sosyal medya iğrenç bir dünya olmuş. Oradan etkilenip de Fernando Santos Hoca'ya adam yani yok böyle bir dünya, yapmayın. Yani yönetimi istifa diyorlar. Olmaz tabii ki. Şaka gibi ya. Ulan 3 ayda bir yönetim seçim mi olacak bu kulüpte? Kafayı yedik ha. Ama başka işler dönüyor arkadaşlar. Ben Beşiktaş'ın en büyük kulüplerin kurtuluşu satılmak. Bak söylüyorum. Şirket olacak, alacak adam bir kişi sahibi olacak. Bütün bunlar bitecek. İyi geceler Serdar Hocam. Eğer Santos tek 6 numara oynatacaksa Jorginho olmaz. Sam, Costa veya Grujic ayarında futbolcu olmalı. Vallahi Cem, transferde sanki sis bombası atıyorlar. Biraz hedef karartıyorlar gibi. Bilmiyorum. Abi bekleyelim. Neymiş? Hollanda'nın kuş sever. Selamlar Hollanda basını bu hafta sonu Türkiye'den NEC takımında oynayan Tavşan'ın BJK tarafından istendiğini yazıldı. Allah Allah. Hollanda basını mı yazdı bunu? Bir bakalım ona. Bir bakalım ona. Belki fırtına öncesi sessizlik. Madem çok biliyorlar abi gidip scouting belgesi alsınlar. Yani konuşmak kolay. Oturduğun yerden konuşmak en kolay iş bu ülkede arkadaşlar. Futbol anlamında oturduğun yerden konuşmak kolay.
Yani Sergen Hoca ne yapacak? Çıkıp yenmek zorunda. Çıkıp yenmek zorunda. Tabii ki. Ha, stopere Cemal. Doğru bir isim. Duydum. Kazakistan Almaty selamlar. Serik Vuslat İlim Derneği hayırlı yayınlar. Teşekkür ediyorum. Lascaris'in menajeri geliyormuş. Evet. Abi Bergüs'ü al, yaslan arkana. Ölü taklidi yapıyorlar diyor. Bak Murat Dönmezer. Eskilerden sen kaldın. <laughs> Florida'ya selamlar Mustafa Köse. Valla benim dün konuştuğum, ya bugün konuştuğum, yaptığım konuşmanın ardından hani çok da karamsar olmadım, açık ve net söyleyeyim. Bakasetas'ı bugün A Spor'da da söyledim. Trabzonspor bize vermedi dediler. Ben de olsa ben de vermem diyordum. Yani orada öyle 3-5 kuruş hesabına falan değil. Çok net söyleyeyim bunu arkadaşlar. Matic var, doğru. Matic de var. Yani biraz ha Yüksel hocam orası öyle oluyor. Yani ülke değiştirdiği için öyle oluyor. Yani oranın şeyine göre herhalde. Ekonomisine göre. Burada farklı oluyor. Alım gücüyle mi ilgili bir şey anlamadım onu. Yani onu ben belirlemiyorum. Ben buradaki şeyi belirliyorum. Ülkelere göre değişiyormuş. Geriden oyun kuran stoper lazım. Ya Cem sende de ne isimler var ha? <laughs> Cem seni sokalım mı kulübün scout departmanına? Gönüllü scout. Yüksel Kızıltaş çok teşekkür ediyorum. Ceyhan Cevahir, William Carvalho galiba olacak gibi sanki. Fakat Beşiktaş isterse birkaç gün içerisinde bitirebilir duruma geliyor şu an. Ama hani William Carvalho'yu mu alsak şunu mu alsak diye bir durumda var. Yani 2-3 seçenek var orada. Carvalho'nun da içinde olduğu. Reşat Hancı bu olay bir dahaki sezon için geçerli. O da daha kesinleşmedi herhalde. Çünkü bir dahaki sezona kadar her şey değişebilir gene. Beytullah diyor ki Hasan Arat sol gösterip sağa vuracak. Santos'la beraber yürütüyor transferleri. Olabilir valla.
Abi şu Gelsenkirchen değil mi? Söylemesini en çok sevdiğim Almanya'daki bölgelerden biri biliyor musunuz? Juste diyorlar. Marcelo gibi senelerce şimdi işte tutacaksın abi öyle stoperleri aslında. Tutacaksın öyle stoperleri. Valla Beşiktaş'ın böyle uçaklar, efendim çilekler falan böyle bir şeyi yok. Beşiktaş plan yapacak arkadaşlar. Plan yapıyor daha doğrusu. Plana göre gidiyor her şey. Bize diyor ki kimmiş tarzı oyuncu lazım. Beytullah Cirit katkından dolayı çok teşekkür ediyorum. Maaş ödemeyince mecburen satıyorsun diyorlar diye bir yorum gördüm. İşte Tosic gibi bir adam mesela. Mesela Vida'nın ilk geldiği zamanlar. Bakın Vida'nın ilk geldiği zamanlar. Aydın Başkan bizdeki bütün sabır şeyi bu sene bitti zaten. Bakın bitti bu sene. Yani o yüzden şeye çok tepki gösterildi Santos Hoca'ya. Çünkü insanlar enerjisini boşaltacak bir yer arıyor ya. Böylesine maçlardan sonra. Ha sene sevgili Yüksel Kızıltaş aramıza hoş geldin. Çok teşekkür ederim katkından dolayı. Seneye kesinlikle kaleci. Bakın Mert Günok iyi bir çocuktur, iyi bir insandır. Net söylüyorum. Ama geçtiğimiz sezonun son andaki o ciddi gol hataları üçüncü bitirdik ligi. Üçüncü bitirildi. Esma Hanım neden transferler bitirilmiyor diye. Çünkü kötü oyuncu almak istemiyoruz dediler bana. Şu an alacaklarımızı yani kafamızdaki planlara uyan oyuncular değil. Abi Las Cales durum görüşmeleri sürüyor. Umarım olur. Çok uğraşıyorlar. Doğru haber.
Bak şimdi bu soruyu da sordum Tuğrul Damgacı. Bu kadro deplasmanda Hatay'ı yendi. Arkadaşlar. Yani kim tahmin ederdi bu kadro 4 tane yiyecek diye? Yani Onurlar, Umutlar kazanan kadronun oyuncuları bu arada. Çok böyle değişiklikler sağlıklı olmuyor böyle kazanan kadroları değiştirdiği zaman. İçerideki dengeler çok önemli arkadaşlar. Yüksel Kızıltaş çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Florida'da benden selamlar. 10 numara alınacak sevgili Alperen. Bakasetas Trabzonspor yönetimi vermemiş. Ben de olsam ben de vermem. Bak ben de olsam ben de vermem. Çünkü yarın Beşiktaş'ta iyi oynar. Taraftar bana gelir niye verdin der. Haklı adamlar. Evet. Yani Salih'in sakatlığını unutmayalım. Golün 4. dakikada geldiğini unutmayalım bir anda. Böyle goller yenmez arkadaşlar. Bakın o yüzden söylüyorum. Beşiktaş'ın kaleden başlaması lazım güçlendirmeye. Yani kale, stoper 6 numara. Bu devre arası için söylemiyorum ama bir dahaki sezon için mutlaka ve mutlaka kale alınacak arkadaşlar. Yabancı durumu böyle giderse tabii ki. Emrah Dülger, Salih Başakşehir'de. Valla Salih'le ben size söyleyeyim. Salih'le sezon sonuna kalır görüşmeler. Sanela Hasic teşekkür ediyorum. Takımda çok kalitesiz futbolcu var bence. İşte bakın Beşiktaş aslında hoca aradığı dönemlerde hoca değil. Ne arıyorlardı biliyor musunuz? Takım arıyoruz dediler ya. Takım yok. O yüzden çok değişecekler arkadaşlar. Devre arası ve sezon sonu. Böyle bir planlama, böyle bir mühendislik. Yani her şey zamanı gelince konuşulacak. Anlatılacak. Valla o haber doğru ha Cem Şenyuva. LA Galaxy. Evet.
Valla bilmiyoruz. Teklife bağlı. Verecek bonservise bağlı. Valla Şenol Güneş konuşur mu? Konuşur. Zamanı gelince konuşacak o da. Zar atma şansı yok Beşiktaş'ın Alperen. Zaten zar atma olayı değil. Yok ya Bakasetas'ı vermeyen Trabzon Abdülkadir'i de hayatta vermez. Onun da böyle bir yurt dışı durumu var. Güzel insanlar. Yunus Emre Uçar. Bakın mesaj çok geldiği için gözden kaçıyor. Yunus Emre Uçar. Rica ediyorum. Yarın Beşiktaş tabii yenilirse sıkıntı olur. O sahada yeneceksin. Artık Beşiktaş taraftarı özür dilerim kelimesini duymak istemiyor. Bakın Beşiktaş taraftarı özür dilerim kelimesini duymak istemiyor. Fas milli takım kalecisi olur mu öbür sene? Bilmiyorum. Bence kaleciyi Avrupa'dan alırlar. Avrupa kökenli. Valla kral transferde alınacak mevkiler. Yani stoper 6 numara, ofansif yani 10 numarada istiyorsan. Duruma göre santrafor belki. Duruma göre bakın. Kale De Gea. Dur. O bir dahaki yazın işi. Daha dur. Evet. Yunus Emre yarın 15-18 A Spor'da yayınım var. Muhtemelen gece burada da yapacağım. Ondan sonra Avusturya'ya bir uçuşumuz var. Avusturya Viyana'ya varınca Viyana'da da bir yayınımız olacak arkadaşlar. Mutlaka akşam. O yüzden şimdi yayını bence müsaadenizle bir ara verelim. Dostlar. Yarın tekrar görüşeceğiz inşallah. Yalçın saçlar kesildi. Biraz böyle enseyi açtık.
Evet ya bu tıraş benden 7 sene aldı götürdü geriye. Evet arkadaşlar, çıkmadan bir yayını beğenelim. Kanalıma destek olursanız çok sevinirim. Güzel insanlar. Jorginho da gündemde olan isimler. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ben bu yayınları çok seviyorum. Sizlerle birlikte. Efendim sağlıcakla kalın. Murat, İdris, iyi geceler herkese.